Geldin.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun Kardelen?
Ben burası tatil olmuş.
Hı.
Ee, bir davete gidiyorum.
Hı hı.
Ayşegül'le gidecektik normalde ama Ayşegül'ün dünkü kombininden sonra onu götürmemeyi tercih ediyorum.
Heh. <laughs>
Ayşegül de <laughs> Ayşegül de davet <laughs> Ayşegül de daveti basıyor.
Güzel konsept ama bak. <laughs>
Ben beş aldım ulen diye. <laughs> Bugünkü kombiniyle. <laughs>
Peki kimler var davette? Kime rezil oluyoruz?
Ee, kime rezil oluyoruz? Yani tanımadığımız isimler ya. Çok tanıdık yok.
Ha, iyi, bir daha görmeyeceksek sorun yok. Boş ver.
Aynen. <laughs>
Evet Pınar.
Ee, çanta, çanta kimin?
Puanları görelim hemen.
Senin
Benim, benim.
Hayır,
Su senin mi?
Yo yo benim.
benim değil. Benim, benim duruyor orada dolapta.
Değil mi?
Getireyim istersen göstereyim.
Sen aldın.
Benim kendi çantam duruyor dolabımda şu anda.
Gerçekten benim.
Şimdi dedim e, böyle yaptın az önce.
Hayır, ben demedim böyle bir şey. Ben duymamışımdır.
Hayır, bu, bu kombine ben bu çantayı almıştım zaten. Dün kombinlerimizi burada bıraktık.
Evet.
Ben onu giydim.
Benimki dolabımda.
Evet.
Okey, o zaman çanta seninse beş vereceğim.
Bana çantasının yarısı
Eğer çanta suyun olsaydı, çünkü ben bunu diğer arkadaşların
Yok, yemin ederim benim. Asla yok.
Hayır hayır, kesinlikle
hakkına girmemek adına
Ülküm görelim.
göster. Hatta
Sema görelim
kırıyorum yani.
inanmıyorsan getiririm.
puanları.
Tamam o zaman hani öyleyse okey.
Sema neye bakıyorsun?
Puanlara bakıyorum.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Niye, niye bakıyorsun?
Merak ettim. Ben yazdım zaten puanımı.
Ha.
Öykü Hanım.
Yazdın mı?
Üç yazdım. Evet.
Çevir o zaman, görmüyoruz.
Öykü Hanım.
Yorum yapabilir miyim?
Çanta seninkinden mi?
Sema ile başlayalım, sonra sana gelelim.
Yok yok, Sema için söyleyeceğim.
Sema için söyleyeceğim, evet.
Ee, Sema, niye puan verirken sürekli insanlar ne verdi diye bakıyorsun?
Merak ediyorum.
Ben de denk
Hayır, ona göre
Ben herkes
geliyorum, o yüzden sordum.
puan vermeye çalışıyorsun.
bakıyor.
Ben de merak ediyorum.
Hayır, sen ona göre puan vermeye
Herkes bakıyor.
Ve hepimiz bakıyoruz.
çalışıyorsun.
Biz normal bakılıyor yani.
Hayır, anlamıyorsunuz.
Hepimiz bakıyoruz.
Hayır, bazen yazmadan bakıyorsun Sema, o yüzden
Sema arkaya gelip Sema
Ha
soruyorum.
yakınıyor.
şöyle, bazen emin olamadığım oluyor ve hak, ha, yani
Arkaya gidiyor.
Ben de öyle oluyorum. Ne olacak ki?
haksızlık yapmak istemiyorum. Genele bakıyorum. Hani ona göre vereyim diyorum. Hani arada kaldığım için acaba, ama ona da haksızlık etmemek için.
Ben de onu yapıyorum.
Hayır, arkaya gidip yakınıyorsun ama diyorsun ki bunu vermek istemiyordum.
O kadar.
Benim başıma gelip konuşmasın diye böyle verdim diyorsun. Ve o kadar üzülüyorsun ki.
Ne alaka ya? Benim başıma gelip konuşmasın falan.
Ne?
Bana da dün dedin.
Bir dakika, Pınar için daha bugün söyledin.
Ne, ne zaman dedim? Kime dedim?
Pınar için.
Bugün söylemedin mi Sibel?
Pınar aslında dört vereceğim ama beş veriyorum çünkü konuşmak
Evet. Ben P- Ç- e, Pınar'ın
Hayır.
istemiyorum, uğraşmak istemiyorum
çenesini çekemem dedim.
O gün deri giydi
dedim.
Öyle bunu çekemem yaptın.
ya mesela, beş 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 aldı.
Dün bilemez.
Acaba dedim dört verirsem Pınar şimdi kızar mı dedim. Hani bir puan kırsam mı dedim ya da boş ver beş vereyim dedim.
E?
Bu kadar.
Kızsa ne olacak?
E tam da bunu diyorlar zaten yani.
Zaten o gün de hepsi beş verdi. Dedim ki doğru vermişim demek ki yani.
E tam ama ya ama ya hani arada kaynamayayım, göze de batmayayım.
Ama sanki bunu sürekli yapıyormuşumcasına hani
Ama sürekli
Ama ben de yakaladığım için soruyorum.
bakıyorlar.
Niye bakıyorsun diye, o yüzden sordum.
yapıyorsun zaten.
Verdim zaten.
Ba-
Sürekli
Bazen
emin
yapıyor.
puanı vermeden de yapıyorsun bunu. Ha, doğru bir şey yapmıyorsun.
bakıyorum arada kaldığım için acaba hani haksızlık etmeyeyim diye.
İşte doğru bir şey değil bu. Yani hemen çevirmenin sebebi o.
Tamam ben biliyorum.
Yazın ve çevirin. Yani etrafınıza da bakmayın diye aslında.
Puanımı değiştiriyorum.
Evet, üç verdin.
Evet.
Söylemek istediğin bir şey var mı?
Çantasını beğenmedim. Bir puanı oradan kırdım. Bir de hani ceket ve ceketten sonra o e, şey var ya, kesiyor. Çok aşağıda başlamış. Kesik kesik geçtiği için. Bir puan da öyle kırdım.
Ne şey, şu dikişleri mi?
Evet, dikişleri çok belli oluyor.
Yani Semacığım, ben senin elbiseni burada daha önce giydim.
Dantelde.
Ee, o tarz büyük bir çantayla kullandım. Düşük puanlar almıştım zaten. Sen aynı elbiseyle bugün aynı tarz kombinle geliyorsun. Sadece ayakkabıların rengi, yani şeyi farklı.
Ee, ben sana buna rağmen beş verdim büyük ihtimal.
Size'ı ama.
Ben kırmamaya çalıştım bugün.
Ben hatırlamıyorum seni.
Çok yüksek puanlar verdim herkese. Üçleri görünce gerçekten üzüldüm. Ee, tabii ki
Ben sen ya konu oraya gelirse senin çok düşük
Hayır.
sorgulamak yok, yok hayır.
aldığın zamanlarda da ben çok yüksek verdiğim zamanlar vardı.
Sorgulamak bugün herkes e, şurada e, hemfikir olalım.
Yani onu ona say o zaman, tamam mı? Madem bu konuşuluyor.
Bugün herkes herkese bol kepçeden puan verdi. Ve şu an ben çıktığımda bütün haksızlık yapılan puanları görebiliyorum. E, ben en fazla, e, en az pardon dört puan verdim bugün herkese. Yine de hani herkese böyle gitmişken bugün en azından e, biraz daha inisiyatifli olmanı beklerdim.
Yani şunu mu demek istiyorsun? Ben sana dört vermiştim, sen de bana dört verseydin mi diyorsun?
Hayır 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 ben sana diyorum ki ben bu kombine wow olmamama rağmen yine de e, dedim ki bir şeyler yapmış, beş puan verdim sana diyorum.
Ama ona geliyor.
Sen böyle ufak tefek şeylerden e, bir şeyler yapmışsın evet.
Bir şeyler yapmış.
Hani benim benim giydiğim kombinin aynısı ya.
Genelde o bir şeyleri sen yapmaya çalışıyorsun, çabalıyorsun ya.
E, sen de çabalıyorsun, herkes çabalıyor.
Vallahi sistemin de haklı. Bugün beş beş beş, dört dört dört, beş beş beş, dört dört dört.
Onlara soracak o zaman, bana değil yani.
Tamam. Yani.
Hayır, burada böyle bir sistem var.
Onlara sor.
Ya niye verdin demiyorum canım.
Şimdi beni potada görüyorlar, potada görüyorlar, düşük rakip olarak görüyorlar herhalde. Hemen normal biri böyle sürekli...
Seni potaya mı iteliyorlar böyle?
Evet, potaya girmeyen biri çıktığında, aa bu zaten iyi giyinmiştir, jüri de iyi verir, biz beş puanı yapıştıralım diyorlar. Ben çıkınca hep böyle üçleri görüyorum.
Peki. Sa-
Yo, sen çok düşük aldığın zamanlar bakıyorum ben çok yüksek vermişim, bir çıkıyorsun ikiler birler havada uçuşuyor mesela.
Canım ben geçen hafta artık artık Semacığım artık şu kafadan çık.
Ben dört vermişim. O zaman sormuyorsun ama.
Ben geçen hafta jüriden de zaten iyi puanlar aldım.
O zaman sormuyorsun ama.
Ben gala konseptimi yanlış anlamasaydım ben zaten potaya girmeyecektim ki.
Daha yeni yeni almaya başladın. Tamam, yeni yeni almaya başladın ama yani öncesi de var.
Neye? E tamam herkes, ben de burada bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum ya. Zaten
Tamam işte sen çok düşük aldığın zamanlar ben yüksek verdiğim zaman sesin çıkmıyor.
neyi sesim çıkmıyor ya? Ne alakası var?
O zaman bir şey demiyordun.
Bir insan neden yüksek aldığında sesi çıksın ki? Böyle bir mantık mı var?
Çünkü söylüyorum yani beğenmediğim bir şeyine yani üç vermişim. Neyi sor?
Neyi çantadan kırdın, bir de bu çizgiden mi kırdın?
Evet, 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 evet beğenmedim.
Çizgi yani, dikiş.
Peki. Nadia'cığım onu düzeltir misin? Üzgünüm. üç yazdı, dörde çevirdi. Değiştiremezsin.
Şey oldu benim, ben de öyle giyinmiştim ya, jürimiz demişti sivri giymeyin. Tek bant giyin.
Neye, bunun altına mı?
Evet. Ben oradan şaşırdım. Sonra dedim ki belki bu konsept farklı.
Düzeltelim. Üzgünüm.
Ay üzüldüm şimdi ya, üç verdim diye. Çünkü oradan kendim yanlış dedim ki bu öğrenmesem mesela oradan anlamalıydı falan dedim ama belki de.
Yeni arkadaşımız neden üç verdi yine?
Benim tarzım yani senin yaptığın.
Dün olduğu gibi.
Ne oldu?
Evet, suya soralım istersen.
Emm, şöyle, dantel çok zor bir kombinlemesi çok zor bir, eee, materyal, eee, çok zor bir kumaş. Sen zaten çok güzelsin, ne giysen yakışır.
De yanlış, de yanlış.
Yani tek başına o ceketi bile bir tayt ve çizmeyle giysen yine okeydi ama bir de çanta da çok zayıf kalmış. Eee, sen üst tarafın çok güzel
Kardelenin
Evet.
ama çanta ve, eee, o dantel, eee, kötü olmuş biraz. Yani
Ayakkabı detayını da görelim. Öbür taraftan.
Aynı benim.
Bu tarafa mı?
Yani buradan aç.
Ayakkabı ayakkabıyla ilgili hiç problem yok.
Sağdan aç. Evet.
Sadece tek problem eteğin dantelinin çok, eee, böyle ince ve zayıf kalması sana göre çantan.
Boyu. Boyu da, boyu da yani etek boyu da var.
Güçlü bir çanta, yani güçlü bir kombin, güçlü bir çanta gerekiyordu bana göre.
Peki dört nokta iki. Bol şans diliyorum jüride.
Hoş geldin Kardelen.
Merhabalar.
Kardelen ne kadar yakışmış sana buradaki gül aksesuarın.
Gerçekten mi?
Ben çok yakıştırdım.
Teşekkürler.
Ee, kombinin de çok güzel. Ben beğendim. Çünkü Kardelen gittikçe değişiyor. Ee, bu çok önemli benim için. Çok kıymetli. Ee, bu demek oluyor ki çok iyi dinliyorsun. Ee, bir tek ayakkabını bir daha görebilir miyim lütfen? Çantan dışında ben seni çok beğendim.
Çantamı da <laughs> yani suda gördükten sonra ben, yo benim bu.
O çanta suyun, ha suyun çantası mı?
Yo yo benim. Ee, ben kombinim hazırdı, burada bırakmıştım zaten.
Ha.
Suda öyle yorumlar alınca aslında şunları sökmek istedim de dedim zarar da vermeyeyim yeni aldığım için.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hoş geldin Kardelen.
Hoş buldum.
Ben eteğin kısmı taktım. Birazcık dar olması lazım o.
Ha şöyle mi?
Evet, dar dar. Evet, çünkü ceket, e, boyfriend ceket, eteğine biraz daha e, geniş. Böyle kare gibi çıktı. Biraz daracık olsaydı.
Ben acaba dedim bu mu? Hani buraya mı bir şey taksaydım yoksa ondan
Bes, basen de biraz daraltması gerekiyordu. Tut böyle. Ha. Tamam.
açılıyor biraz da.
Ben eteğin de sadece e, şey oldum. Ama büyük bir değişim ve çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Kardelen açmaya devam ediyordu.
Neyi? <laughs>
Kardelen açmaya devam ediyordu.
Evet. <laughs> Matematik dersi çalışır gibi şunları çalışıyorum.
Çok beğendim. Çok, çok, çok beğendim.
Çorap, saten.
Çantada arkadaşlarıma sonuna kadar katılıyorum.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Vallahi burada yüzümüz güldü.
Evet, memnunum ya. İyi gidiyor yine de.
En azından hevesleniyorsun değil mi?
Tabii canım ya, kesinlikle. Hani ne kadar iyi puan alırsam benim için o kadar iyi oluyor.
Buradan destek gördükçe haklı olarak.
Evet.
Potada geziyoruz.
Bu hafta gerçekten çıkmak istemiyorum çünkü artık böyle hani her şeyden vazgeçerim diye düşünüyorum. Bu hafta elimden geleni yapmaya çalışacağım.
on altı nokta iki günü tamamladın puan. Geçebilirsin yerine Kardelen.
Teşekkürler, sağ olun.
Yine zor ve uzun bir günü tamamladık. Onlar için büyük sınavdı. Ee, ilk kez podyumda her şeyiyle A'dan Z'ye tecrübe eden bir Su vardı. Ve sonuçta tablomuza bakalım sıralamada kimler nerelerde yer aldı. En az puan alan üç yarışmacımızı açıklıyorum. Lütfen ismini duyan yarışmacımız ayağa kalksın. Berfin, Ülküm, Sema. Nasıl burada olmak istemiyorum ve mutsuzum ifadesi haklı olarak. Haklı olarak. Berfin, Ülküm ve Sema bugün böyle oldu. Geçmiş olsun diyelim. Önümüzdeki puanlara bakalım. Buyurun oturun lütfen. Ve günü en yüksek puanla tamamlayan Begüm tam puanla zafer turunun sahibi. Gel bakalım. Daha noktalıyoruz sevgili izleyiciler. Umarız keyif almışsınızdır. Dediğimiz gibi mucizeler olsun hayatınızda. Yaşamınız tazelensin, keyfiniz tazelensin, ruhunuz tazelensin. Dileklerle başladık, dileklerle bitirelim. Hepinize şahane bir gün diliyoruz. Bugünlük bizden bu kadar. Yarın aynı saatte buluşuncaya dek. Şimdilik hoşça kalın.